Camdaki Kız dizisinde Hayri'nin yapacakları Nalan'a yeni şok olacak. Kanal D'nin yapımını O G M Pictures'ın üstlendiği sevilen dizisi Camdaki Kız, yetmiş sekizinci bölümüyle izleyicilerin karşısına çıktı. Dizi tüm izleyici gruplarında da bir miktar reyting düşüşü sergilemiş olsa da birinciliği yine hiçbir rakibine kaptırmadı. Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı romanından uyarlanan ve gerçek bir hayat hikayesinin anlatıldığı Camdaki Kız'ın dün akşam yayınlanan son bölümü heyecan dolu anlarıyla Perşembe akşamına damgasını vurdu. Yeni bölüm tanıtımı izleyiciyi meraklandırdı. Nalan Koroğlu ailesinin evine geri döner ancak gelinleri olarak değil konukları olarak. Arkadaşını en mutlu gününde yalnız bırakmayan Nalan, Sedat ile karşılaşır. Hayri ise Nalan'ın Sedat ile muhatap olmasından rahatsız olur. Öte yandan Hayri'nin çalıştığı restorana müşteri olarak gelen kadın Hayri'nin ilgisini çeker. Hayri'nin yeni bölümde yapacaklarının Nalan için büyük bir şok olacağına yönelik ilk işaretler de yine fragman ile verilmiş gibi gözüküyor. Camdaki Kız'ın sürpriz gelişmelerle dolu yetmiş sekizinci bölümü on sekiz Mayıs Perşembe akşamı Kanal D ekranında olacak. Camdaki Kız ailesinin tek çocuğu olduğu için el bebek gül bebek büyütülmüş, hayatını varlık içinde yaşamış ve en iyi okullardan dereceyle mezun olan Nalan, Türkiye'nin en büyük oteller zinciri olan Koroğlu'nun şirketinde mimar olarak çalışırken birden kendisini Sedat Koroğlu ile evlilik arifesinde bulur. Sıcakkanlı ve yardımsever tavırları ile herkesin sevgisini kazanan Nalan isimli genç bir kadının hikayesini konu alır. Tek çocuk olarak büyüdüğü için adeta ailesinin prensesi olan bu genç kadın hep varlık içinde yaşamış ve en iyi okulları en iyi derecelerle bitirip mezun olmuştur. Okulu bitirdikten sonra Türkiye'nin büyük oteller zinciri Koroğlu'nda mimar olarak çalıştığı sırada, kendini Sedat Koroğlu ile evlenme aşamasında bulur. Her ikisi de geçmişlerinde sakladıkları karanlık sırlardan uzak bir yaşam düşleyerek umutla nikah masasına otursalar da, bir müddet sonra hayatları çıkmaza sürüklenecektir. Camdaki Kız gerçek bir hikayeden uyarlanmıştır.